Arkadaşlar bugün <clears throat> sesim berbat çıkıyor olabilir. İstek bir şey yapacağım. Sahte sipariş yapacağım. Bu sahte siparişte şu anda ismini tam hatırlamıyorum ama Yunas Blog'tu galiba. Şu an yanlış söylüyorsam çok özür dilerim. Sonra yorumlara isminin ne olduğunu yazarım tekrardan. Şimdi o yüzden yapmaya başlayacağım. Stabilo Swing Cool istemiş ama kaç tane istediğimi belirtmemiş. O yüzden iki tane Stabilo Swing Cool koyacağım. Pastel renklerden. Mikro pastel istemiş. Mikro'nun pastel kalemlerinden. Şöyle iki tane de bunlardan koyalım. Ya da şunu pembe değil de şöyle turuncu olmaz o zaman. Şu iki rengi alalım. Bu da bunu aynı ama neyse. Karioka istemiş. Karioka pastel. Şöyle Karioka'dan da şöyle 3 tane koyabiliriz. Her şeyden istediği için azar azar koyacağım. Karioka tamam. Çift taraflı kalem istemiş. Bu da burada çift taraflı kalem. Şöyle bir tane mavi koyalım. İnce uçlu kalem. 3 tane alalım. 3 tane. Renkli bant istemiş. Şöyle renkli bant dediğim benim böyle şekilli bant. Böyle bantlar. Renkli bant. Uçlu kalem istemiş. Uçlu. Şöyle bir uçlu kalem. Makaron kalem. Ama makaron kalem sığmayacağı benziyor. Çünkü bakın. Ama tamam koyuyorum makaron kalemimizde. Tamam, makaron kalemi de koyduk. Kalemlik istemiş. Arkadaş bunların hepsini ben nasıl yapayım? Kalemliği minik koymam gerek. Çünkü başka sığmayacak. Havuç kalem. 2 tane. Ve sosis kalem istemiş. Ondan da yine 2 tane koyalım. Şöyle hediye olarak da şuradan anahtarlık koyayım. Böyle yeni yıl hediyesi gibi.
Bir tane böyle kar tanesi koyabilirim buradan. Ve kendi kartımı da koyacağım. Şurada kalmış o. Yani kart sayılmaz aslında. İşte sahte siparişin hazır. Ben sana yorumun şeyi yazacağım. İsmini yorumlara yazacağım. Evet arkadaşlar, siz de istek yazarsanız sizin de böyle siparişlerinizi hazırlayabilirim. Ama galiba hediye biraz az oldu. Hediye birazcık daha koyalım. Şöyle kalemleri çok sevdiğini buradan görüyoruz. Şöyle mor koymuşuz. Sarı koyalım bu sefer de. Sarı böyle bir kalem. Sarı da varmış ama neyse. Tamam. İşte böyle size de hazırlarım. Dediğim gibi bu sahte sipariş, gerçek göndermiyorum. O zaman hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.